Evet abilerim, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar böyle bir takım ala çıkartıyorum. Hazır eş takım. Ya şöyle söylemek istiyorum abi. Bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Yarıda bırakıp gitmeyin. Sonuna kadar izleyin. Beğenilerinizi de yapın. Ellerine, ayaklarına, temizliklerine, titizliklerine bakın. Dostlar, arkadaşlar bakın uzun metrajlı bir takım çıkartıyorum. Eşe dosta gidebilecek bir takım. Garantili bir takım. Özelden yazarsanız bu kuşların metrajları, mesafelerini söylerim. Abi oyun kuşu dediğin zaman hayvan makaslı. Bu da oyunlu. Yani görün diye şöyle makaslı, çünkü o görün diye abi, perdahlarını görün diye çekiyorum. Yani arkadaşlar eşe dosta gidebilecek garantili çok sağlam bir takım ala çıkartacağım. Hazır eş bir takım abiler. İhtiyacı olan dostlarım kesinlikle kaçırmasın. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Nacizane mükemmel bir takım. İyi bir takım. Eşe dosta gidebilecek bir takım. İhtiyacı olan varsa özelden ulaşırsa sevinirim. Abiler kuşlara da bakın yani abi. Emsalsiz bir takım. Çok güzel bir takım. Yani güzel de metrajlı hayvanlar. Garantisi de bende. İhtiyacı olan varsa kuşlarım burada arkadaşlar. Özelden yazarsanız yani bu hayvanların metrajını, mesafesini de özelden anlatırım. Bu takıma da garanti veriyorum. Çünkü çok iddialı olduğum bir takım, sağlam bir takım. İhtiyacı olan değerlendirsin abiler.